on Aralık bin dokuz yüz kırk sekizde kabul edilen İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi madde bir der ki, tüm insanlar özgür, onur ve haklar bakımından eşit doğarlar. Akıl ve vicdana sahiptirler. Birbirlerine karşı kardeşlik anlayışıyla davranmalılardır. Yaşamak diyor yani, bir ağaç gibi hür ve tek, bir orman gibi kardeşçesine. Peki şöyle etrafımıza baktığımızda savaşlar, füzeler, kimyasal silahlar, ölümler, mahkumiyetler, işkence görüp gerçekten de yaşayabiliyoruz diyebilir miyiz?
Hani Avrupa Birliği işkence kalkmıştı?
E adam haklı. En geç doksan sekizde diye söz almış. iki bin mi doksan sekiz acaba? Kimilerinin insan hakları insan icadı olduğunu düşünürken evrensel haklarının olmadığı gibi evrensel insan haklarının da olmayacağını savunuyor.
Dünya barışı içimizde, hepsi içimizde.
Anlaşılan insan hakları konusunda kafamız epeyce bir karışık.
Şoförü dövmüş.
Yok.
Oradan oradan şeyler geliyor sevgili izleyiciler.
Şoförden ben yedim, ben dövmedim.
Sen mi yedin öyle mi?
He.
Magna Carta'dan toplumsal sözleşmeye, Amerikan bağımsızlık bildirgesinden insan hakları evrensel beyannamesine kadar aslında tüm bu sözleşmelerin, bildirgelerin derman olmaya çalıştığı tek bir soru ve düşünce var. Mesela yaşayabilme hakkı. Tüm bu sözleşmelerin tepesinde bir taş gibi duruyor ya. Ama çoğu zaman haberleri açınca hevesimiz kursağımızda kalıyor. Çünkü bir bakıyoruz bu yaşamak denilen hak taş hak oğlanı gibi olmuş tokatlanıyor. Bizimkine de yaşamak denmez ki. Olsa olsa hayatta kalmak denir. Yani yaşamak Nusret'te et yemekse bizimki Ciğerci Ahmet'te çeyrek ekmek kavurma yemek. E nerede adalet?
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar? Aç, açıkça söyleyelim biz bunu. Kardeş nereye yapacaklar?
Peki diyelim şans eseri hayatta kaldık. Peki özgür müyüz? Yoksa güçlülerin müsaade ettiği kadar mı özgürüz? Şıkların bir kısmını işaretlemeye hakkımız olmadığı bir sınavda gibiyiz sanki de elimiz ister istemez verilen şıklara gidiyor gibi. Bahsi geçen sözleşmelerin üzerinde durduğu bir diğer konu ise eşitlik. Din, dil, ırk, cinsiyet, renk, siyasal görüş, sosyal sınıf ya da herhangi bir ayrım gözetmeksizin hayat ve yasalar karşısında eşitlik. Şimdi ben belediye başkanlığına adaylığımı koysam, seçim vaadi diye bunları söylesem yüzüme tükürür yalancı dersiniz. Osmaniye'ye deniz getiriyorum desem daha inandırıcı olur. Çünkü insan ve eşitlik kavramını yan yana görmeyeli bayağı uzun bir zaman oldu. Dünyanın bir yerinde rezidans kuleleri gökleri kaplarken, dünyanın başka bir yerinde insanların evleri başlarına yıkılıyorsa, dünyanın bir yerinde var olan otobanı genişletmek için ihalelerde birbirlerini ezerken, diğer tarafta köylerinde yol olmadığı için çocuklarını hastaneye veya okullara yetiştirilemiyorsa, dünyanın bir yerinde bir gecede harcanan paralar, dünyanın bir yerinde de o harcanan paralarla günlerce ya da aylarca yenilecek yemeğe eşdeğerse, Kimisi beş katlı villadayken, kimisi sıçarken duş alma zevkini bir arada yaşıyorsa orada insanlıktan ve eşitlikten bahsetmek okyanusun dibinde bugün hava çok güzel demek kadar kulağa saçma gelir. Fakat unutmamak gerekir ki insan haklarına en çok haksızlığa uğrandığında ihtiyaç duyar. Ama neye ihtiyaç olduğunu tespit edebilmek için onu önce bilmemiz gerekir.
Bilmediğim şey yok.
Doğrudur abi.
Lanet olsun bu kafaya ya.
Bu dayı kadar olmasa da haklarımızı bilmeliyiz. Bilmelisiniz ki yeri geldiğinde hakkınızı söke söke almalısınız. Melisiniz, malısınız.